Selam gençlik, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Ee, Cuma akşamındayız, hafta sonuna doğru giriyoruz. Muhtemelen mutlusunuzdur diye umut ediyorum ve umarım öğretmenleriniz de az ödev vermiştir ve güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Eğitim sahasında karşılaştığım garip bir durumu sizinle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sürü insan gelmiş ve benim cephanemi karıştırıyorlar. Ee, burada benim sahamda eğitim yapıyorlar. Şurada Kamil'in biri aracımı patlattı ve diğeri de arabalarımdan birini sürüyor. Böyle karman çorman kaotik bir ortam. Herkes bir yerlere sıkıyor. Kimin ne yaptığı belirsiz. Diğer yerlerde böyle mi diye bakmak için e, panoya gidiyorum. Evet, burada kimseler yok. Simülasyon alanı boş. Atış alanına bakıyoruz. Burası da boş. Kimse gözükmüyor. Ha, şurada bir bomba patladı. Galiba arkada birileri var. Kafalarına göre takılıyorlar. Neyse, eski yerime geri dönüyorum. Bakınıyorum burada cürdüme hala devam ediyor. Burada daha fazla duramam diyorum ve ben T D M'e doğru kaçıyorum. Haydi Allah'a emanet. Oyunda görüşürüz.